Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Hüseyin var. Hüseyin'in koyunları bunlar. Kuzularıyla beraber çıkartmış. Koyunculuk hakkında ondan bilgiler öğreneceğiz. Karıştırmayalım koyunları, değil mi? Evet. Hüseyin şöyle dur bakalım. Koyunların önünde dur ha. Konuşalım biraz. Uzağa gitme de. Gel bakalım. Evet. Ama biraz sesli konuş, rüzgar var, anlaşılmaz. Heh.
Tamam.
Söyle bakalım Hüseyin, nasıl oluyor koyunculuk?
Zor.
Zor mu? Nasıl yaparsak daha iyi olur sürüler?
Çoğalırsa.
Çoğalırsa mı? Kaç tane olması lazım?
100'ün üstünde.
Anlat bakalım sen koyunların hakkında bilgi ver insanlara.
Koyunlar genellikle hoplamayı severler. Söz.
Konuş konuş sen. Şey yapma. Kaç tane var burada?
Burada kuzulardan 24 tane olmuştu.
He.
Yeniler kattıktan sonra hiç saymadım kuzuları.
Kuzuları saymadım.
Evet.
Ne zaman bırakacaksın artık kuzuları gütmeye?
15 gün. Bu ayın 15'inde.
Ha, ne olacak 15'inde?
Gidecekler.
Nereye?
Sürüye.
He, sen de yırtacaksın yani.
Ama şunun yeni doğanlar
Yenileri mi gelecek sonra?
Aa. Yongaya gidecek.
Biraz
Ondan sonra bunlar geri gelecek.
geri gelecek.
Kuzular geri gelecek. Boyayacağım kuzuları.
Sen bana bakarak konuş, hem de daha sesli konuş.
Ne kadar?
Biraz daha bağır. Şeyi merak ediyorlar bu insanlar. Delibaş hastalığı nasıl oluyor hakkında?
Köpeklerin pisliğinden bulaşır. Veya çakalların.
Sen anlat, uzun uzun anlat bildiklerini. Onlar dinlesinler.
Kısacık.
Kısacık mı? Aa. Uzun ne biliyorsun?
Köpek pislediğin yerde ot pisliyor, tamam mı? Ondan sonra o koyun burayı kokladı mı yemeye başlıyor. Ondan sonra alıştı. Bundan sonra hiç çeviremezsin onu. Bu yüzden o köpeğin pisliğinden deli baş bulaşıyor.
Ne yapmak lazım? Tedavisi ne?
Tedavisi yok.
Başka ne biliyorsun koyun hastalıklarından?
Şişme falan filan.
İşte onları da anlat da bilsinler. Çok merak ediyorlarmış koyunculuk yapmak isteyenler. Nasıl yapacağız diye. İzlesinler, öğrensinler biraz.
Koyunlar şiştiğinde genellikle soda falan verilir. Bazılarına da pek iyi değil. Hortum koyulur, karnına kadar hortuma koyulur. Bazen de şey yapılır. Soda içtikten sonra ağzına ip takılır. Böyle çiğner ip'i ağzına kapatamaz ya. Geğirirmiş.
İyi mi oluyormuş o zaman?
Aha, geğirince deniyormuş.
Ha.
Başka ne biliyorsun?
Başka. İlaçlar ne işe yarar? Nermit şey yapıyordu. İştah açıyor mesela.
İşte.
Koyun yemeyen koyuna vurulabilir.
Kuzu yeni doğduğunda ne yapıyorsun? Yani mesela koyun doğum yaptı. Ne yapıyorsunuz o kuzulara?
İlk önce ben burnunu silerim. Nefes alması için. Ondan sonra koyun yalamaya başlar. Daha çok temizlenir. Ben sadece burnunu silerim kuzun.
Başka ne yapıyorsunuz?
Nefes alması. Başka emmesine yardım ederim. Ondan sonra kendi alışır. Yavaş yavaş emer. Mesela bu kuzunun da bir ayı oldu. Böyle evde kalıp yonca falan annesine yavaş süt eme eme büyümesi gerekliydi.
Bir ay mı?
2 haftalık büyüyecekti. Ondan sonra annesi gidecek koyuna. Bu da evde yonca yiyecek, yemini yiyecek.
Ama sen ne yaptın?
Ha?
Sen ne yaptın? Evde bırakmadın öyle mi?
Hı hı.
Neden?
Yonca bitti.
Önce bitti. Evet. Pahalı mı yem?
Yonca bitmesi iyi olmuyor genellikle.
Pahalı mı yemler?
Yemler pahalı. 70 TL mi ne?
70 lira mı olmuş? Ay Allah'ım ya.
He.
Ben 100 oldu diye biliyordum ama.
370 TL'ler de var.
Onlar da
Onlar da şeymiş. Kuzu geliştirici.
kuzu geliştirici.
Ha.
Sen hangisinden veriyorsun?
Kuzu büyüme, kuzu başlangıç. Bunlar mesela kuzu başlangıç veriyor. Kuzu büyümeyin karıştırabilirsin.
Koyunların cinsi ne Hüseyin senin?
Sakız.
Sakız. Sakız melezleri. Öyle mi?
Evet. Sakız süt verirmiş.
Süt mü verir?
Evet.
Sağıyorsunuz mu sütlerini?
Ha. Abi mesela bak bu koyun süt. 50.
Hangisi? Tüylerine ne olmuş bu koyunun?
Ha?
Koyunun tüylerine ne olmuş?
Nasıl yani?
Tüyleri dökülmüş ya. Niye dökülmüş?
Bu oyun.
Evet.
Bilmiyorum. Onun Allah bilmiyor. Bir tanesi de nasıl olmuş biliyor musun? Tüyleri kırpılmış gibi dökmüş.
Kuzular yatmış Hüseyin.
Evet. Güneş onları mayıştırıyor.
Mayıştırıyor mu?
Evet.
Küçük büyümeyen kuzun kaç aylık oldu Hüseyin?
2 aylık oldu.
Nerede o? Şurada mı?
Bir yakala da bakalım. Hüseyin, erkek mi bu?
Erkek.
Ay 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 ay.
Yanakları şişmiş.
Şişmiş ya, değil mi? Ne olmuş yanaklarına?
Sanki.
Çok da güzel ot yiyor, değil mi?
Evet. Evden de alışmaya başladı.
Papatyanın hiçbir değeri yok değil mi Hüseyin?
Aynen. Papatya ne yapabilir ki koyunun beslerken?
Papatya koyun için karnını doyurmak, aşıklar için de seviyor sevmiyor demek için, değil mi?
Ufacık bir şey. Aynen.
Aşık değilsen koyun kadar hükmü yok papatyanın köyde.
Aynen.
Hüseyin, niye büyümüyor bu kuzu?
Süt alamadığı için annesinden. Anne sütü çok önemlidir.
He, ne o anne ne oldu annesine?
Öldü.
Sen mi besliyorsun bunu?
Evet. Arada sırada arpa falan veriyorum. Evdeki tavukların verdiği.
He.
Cici kuzu.
Büyüyünce yoksa koç mu yapacağım bunu?
Büyüse keşke.
Büyümüyor mu hiç?
Büyüse çok iyi olur. Değeri de olabilir. Kilo olursa.
Evet. Başka neler söylemek istersin kapatırken videoyu koyun yapmak isteyenlere?
Arının bol olduğu yerde yapabilirsiniz.
Arının bol olduğu yer.
Evet.
Tamam.
Çünkü arılar hani polenleri dağıtıyor ya. Böylece otlar daha çok verimlileşiyor.
Kanalımıza abone olsunlar mı?
Kanalımıza abone olun. Bir de yorum yapsanız o güzel yorumlarınıza kalp atarız.
Tamam. Siz de çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar, duydunuz Hüseyin'i. Kanalımıza abone olacağınız, bir de kalp atacağız biz size. Siz de bize yorum yazacaksınız. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar.
Bir de like atar mısınız?
Evet, bir de like kaç like atsınlar bu videoya?
5000 like.
5000 like. Tamam arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Hayırlı günler.